Ne oldu Nurimu? Gözlerin kan çanağı gibi olmuş. Uyumadın mı?
Uyku tutmadı Elenici.
Yine Mert'i mi düşündün?
Hiç aklımdan çıktığı yok ki. O kız yolunacak kaz gibi görüp sövüştüyor bizim oğlanı. Benim saf oğlum da büyük bir aşk yaşadığını sanıyor.
Ne yapsın zavallıcık Mert? Herkesi kendi gibi sanıyor. Nereden bilsin ki o kız anasının gözü?
Söylüyoruz da dinletemiyoruz sevgilim. Aldım karşıma, bak oğlum dedim. Bu kızdan sana hayır gelmez. Tek ayak üzerinde elli tane yalan atıyor dedim. Dinlemedi kerata.
Aşk insanın gözlerini kör ediyor Nurimu. Bilmiyorsun bunu.
Eleni, bu oğlanı bu kızdan ayırmamız lazım. Ben bu işin sonunu hayırlı görmüyorum.
Hiç merak etme Nurimu. Artık bu çocuğun işi yok. Kredi kartlarında limiti bitmiş. Bu kız bakacak ki bu çocukta hiçbir şey yok. Beş kuruş para kalmamış. Alıp başını çekecek gidecek.
İnşallah. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın, hoş geldin abi.
Hoş geldin babaların babası Nuri Baba. Baba böyle mi geldin, üşümedin mi?
Palto arabada oğlum.
Mert aramadı mı Nuri Baba?
Mehmet Hoca aramadı haylaz.
Peki siz aramadınız mı Nuri amca?
Ben niye arayacağım ki kızım? Onun beni araması lazım. Baba olan benim, ben.
Nuri abim doğru söylüyor. Mert'in gelip özür dilemesi lazım. Öyle babaya karşı anahtarı bırakıp falan gitmeler delikanlı adama yakışan hareketler değil icabında.
Üzülme Nuri amca. Mert iyi bir çocuktur, akıllıdır. Hatasını anlayıp dönecektir.
Leyla'cığım inşallah senin dediğin gibi olur kızım.
Ya var ya, bu aney beni var ya gebertecek ha. Yaradana kurban bir yardım edin ya.
Ya dur, Urfalı Pavarotti, sakin ol. Bu ne şiddet, bu ne celal ya.
Ya ağam bizim kanlılar vardı ya hani Karadağ aşireti. Onlardan biri benim emicemi vurmuştur.
Aa, başın sağ olsun be evladım.
Başın sağ olsun Seyit'im.
Çok üzüldük Seyit.
Ben de üzülmek isteyem de bir türlü üzülemiyorum. Aney bana kafayı yedirtecek ya.
Ne oldu ki?
Ya ağam kan davası hortladı yeniden. Anayı tutuşturdu, elime silahı verdi. Gitti Karadağ aşiretinden en sağlıklı, en genç, en güzel insanı bul, onu vur diye ya.
Aman ha, sakın ha, sakın böyle bir oyuna gelme.
Yok ağam hele oyuna falan gelir miyim? Ya bir de kardeşimi getirmiş köyden ya. O vursun diye. Ya ne ona vurdururum ne kendim vururum ağam.
Işıl, neyin var bebeğim?
Yok bir şey Mert.
Nasıl yok bir şey? Gözlerin kan çanağına dönmüş. Gel içeri. Anlat bakayım hayatım, ne oldu?
Annem.
Ne oldu annene?
Çok hasta Mert. Ona bir şey olursa ben ne yaparım? Annem benim hayattaki her şeyim.
Çok üzüldüm. Durumu çok mu kötü annenin?
Çok. Doktorlar ameliyat olması lazım diyorlar. Ama...
Aması ne?
Boş ver. Seni dertlerimle sıkmayayım.
Saçmalama aşkım. Senin annen benim de annem. Ne oldu söylesene şunu.
Çok para lazım Mert. Nereden baksan elli bin lira lazımmış.
Hadi ya. Çokmuş.
Annem dul maaşıyla geçinen bir insan. Ben zaten kiramı ödeyemiyorum. Bu parayı nasıl denkleştireceğiz bilmiyorum Mert.
Ben bulabilirim.
Nereden bulacaksın aşkım?
Annemden kalma bir arsa var. Tapusu benim üstüme. Onu satarım.
Hayatta olmaz. Kesinlikle kabul edemem. Sen zaten benim yüzümden işinden oldun. Sana daha fazla zarar veremem.
Saçmalama aşkım ya. Paranın aramızda ne önemi var? Önemli olan annenin iyi olması.
Çok iyisin Mert. Sana olan borcumu nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Şş, duymayayım bunları.
Koş. Geçmiş olsun Haydar abi.
Eyvallah koç. Anlatın bakayım, ben yokken vaziyetler nasıl? Atlayan zıplayan var mı?
Kimin haddine Haydar abi? Adını duyan herkes esas duruşa geçiyor evvelallah.
Ha şöyle. Herkes haddini bilecek. Işıl yengeniz nerelerde? Hiç gelmedi ziyaretime.
Abi Işıl yenge irtibatı kesti bizimle. Birkaç kere istediği bir şey var mı diye sorduk ama iplemedi bile.
Bana bak. Bu Işıl bir işler çeviriyor olmasın sakın.
Abi bunu söylemek bana düşmez belki ama Işıl yengeyi genç bir oğlanla görmüşler.
Demek öyle. Sorarım bunun nesi.
Kız Işıl, Allah canını almasın. Neredesin sen? Arıyorum habire, telefonun kapalı.
Ay abla şarjım bitmiş. Boş ver şimdi telefonu. Sana çok güzel bir haberim var. Mert benim için arsa satıyor.
Bırak şimdi arsayı, ortada çok daha mühim bir mesele var.
Hangi mesele elli bin liralık bir arsadan daha mühim olabilir ki? Annem çok hasta, çok para lazım dedim Mert'e. Kek gibi inandı. Benim için arsayı satıyor.
Haydar hapisten çıkmış Işıl.
Ne? Haydar'ım! Hoş geldin aslanım.
Bak sen. Çok özlemişe benziyorsun.
Özledim tabii Haydar'ım. Sen yokken ne hallerdeydim biliyor musun? Sor ablama.
Hoş geldin Haydar.
Hoş bulduk. Madem beni o kadar özledin, neden onca zamandır ziyaretime gelmedin?
Hastaydım Haydar'ım. Sensiz yataklara düştüm. Öyle değil mi abla? Söylesene sen de.
Öyle öyle. Çok kötüydü durumu.
Seni bir gençle görmüşler. Bana cinayet mi işleteceksin kızım sen? Ha?
Tövbe iftira Haydar'ım. Teyzemin oğlu ziyarete gelmişti. Onu söylemişlerdir.
Hey ya, teyzesinin oğlu gelmişti Haydar. Yoksa Işıl sana yamuk yapmaz bilirsin.
İnşallah öyledir. Yoksa yazık olur sana.
Abi arsa bana annemden kaldı. Tapusu benim üstüme. Acil para lazım, o yüzden satıyorum.
Vallahi delikanlı, bir müşterim arsa arıyordu zaten. Ben hemen kendisiyle irtibata geçeyim. Arsayı beğenirse hemen satarız.
İnşallah. Abi pardon. Efendim?
Ya Mert neredesin?
Emlakçıdayım aşkım. Arsayı satışa çıkarıyorum.
Ya canım sana karşı da çok mahcubum biliyorum. Hakkı nasıl öderim?
Saçmalama Işıl. Daha önce konuştuk bunu. Hem senin annen benim de annem artık. Hayrola, bir şey mi söyleyecektin sen?
Ya e, canım annemi bana yakın bir hastaneye sevk etmişler. Aldım eve getirdim. Ameliyat için gün aldık.
İyi yapmışsınız.
Hani aniden çıkıp gelme diye söylüyorum. Yani sizi resmen tanıştırmadan karşılaşmanızı istemem.
Merak etme aşkım. Ailene karşı zor durumda bırakmam seni.
Canım ya çok kibarsın. Ben seni sonra ararım. Efendim aşkım.
Hayatım müjde, arsayı sattık.
Ay çok sevindim Mert. Yani senin sayende annem ameliyat olacak. Ya ne bileyim bir de senden para istediğim için çok utanıyorum Mert.
Saçmalama hayatım. Annen iyi olsun da gerisinin ne önemi var? Ya parayı nasıl versem sana?
Ee, Mert sakın eve gelme. Annem burada. Ee, dışarıda buluşalım mı?
Tamam. Her zaman buluştuğumuz kafede buluşalım, olur mu aşkım?
Olur aşkım.
Tamam, hazırlanıp çıkıyorum ben hemen.
Tamam aşkım. Ben de anneme bir yalan uydurur çıkarım.
Işıl, canına mı susadın sen? Haydar zaten işkilleniyor senden. Hem kendini yakacaksın hem de çocuğu.
Ay abla, Mert arsayı satmış. Parayı alacağım. Sonra zaten beni mumla arasa da bulamaz.
Haydar eve gelirse ne diyeceğim ben adama?
Ablacığım uyduruver bir şey. Kostüm provasına falan gitti de. Asma suratını. Ver bir makas. Hmm. Ben şimdi çıkıyorum. Bir saate kadar dönerim.
Işıl, bunun içinde elli bin lira var. İnşallah annen hemen ameliyat olur da eski sağlığına kavuşur.
Ya Mert, çok teşekkür ederim. Ne kadar iyisin. Sana olan borcumu nasıl öderim bilmiyorum.
Işıl!
Haydar!
Ben sana ne demiştim lan? Ha? Bana yamuk yaparsan yaşatmam dememiş miydim? Aşkım bu kim?
Haydar! Dur, yanlış anladın. Göründüğü gibi değil. Sana açıklayabilirim her şeyi.
Neyi açıklayacaksın kansız karı? Beni boynuzlayacak adamı yaşatır mıyım lan ben? Ha?
Buyurun efendim, Akasya Durağı. Evet benim efendim. Evet, Mert'in babasıyım. Bir şey mi oldu?